Brokoli severler için e, değişik bir fırın yemeğiyle karşınızdayız. Malzemelerimiz Brüksel lahanası, havuç, e, karnabahar, brokoli, kuru soğan bir adet, e, birkaç diş de sarımsağımız var. Bir karıştırma kabının içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı döktük. Yaklaşık bir o kadar da soya sosu ekledik. Baharat tabağımızda kekik, karabiber, köri, pul biber, tuz ve susam var. Susam biraz e, bir buçuk tatlı kaşığı kadar. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Çok basit bir yemek bu ama çok da lezzetli. Fırın tepsisinin dibine pişirme kağıdını seriyoruz. Güzelce kaplıyoruz. Bütün malzemeyi sosumuzun içine ekliyoruz şimdi. Sebzelerimiz, kesme tahtasında soğan ve sarımsağımız var. Güzelce ellerimizle harmanlıyoruz. Daha sonra bunları fırın tepsimizin içine aktarıp yayacağız. Yaydıktan sonra e, fırınımıza attık. kırk beş dakika kadar pişirdikten sonra kontrol edelim. E, havuçların, karnabaharların pişme durumuna göre fırından çıkarıp servis yapabiliriz. Afiyet olsun. Hoşça kalın.